Çiğli'mizde Harmandalı bölgemizde yer alan İnönü Mahallesi ve Mustafa Kemal Atatürk Mahallesi'nde bölgedeki yol sorunuyla ilgili talepler muhtarlarımıza ve bu bölgede yaşayan vatandaşlar tarafından tarafımıza iletildi.
Daha öncesinde burada hiçbir yol çalışması olmadı. Başkanımıza bunu ilettik. O da sağ olsun duyarlı davrandı. Ekibini gönderdi. Kendisi de buraya geldi.
Biz bu bölgeye geldiğimizde yol profilinin oluştuğu ama herhangi bir üst kaplama olmadığı için vatandaşlarımızın büyük sıkıntı yaşadığını tespit ettik. Yapılan çalışmalar neticesinde dört bin metrekare üzerinde bir zemin hazırlığı ve üzerine kilit parke taşlarımızı koyarak yolumuzu vatandaşlarımızın hizmetine sunduk.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Mehmet Ali konusunda bizzat kendi ilgilendiği için, duyarlı kaldığı için bütün emekçi arkadaşlarıma, ilgilenen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yolumuz herkese hayırlı uğurlu olsun.
Akşamları vatandaşlarımız karanlıkta kalmasın diye de güneş paneli aydınlatmalarımızı montajını yaptık. Daha sonra ağaç ve peyzaj çalışmalarımızı yaparak buradaki çalışmalarımızı tamamladık. Tamamladığımız yol ve çevre düzenleme çalışmalarının başta Mehmet Ali kardeşimiz olmak üzere bu bölgede yaşayan vatandaşlarımızın sorununu çözdüğünü görmenin haklı mutluluğunu yaşıyoruz.
İlk önce yollarımız yoktu. Biz biraz üstteydik, tepedeydik. Biz bu arabalarımız gelemiyordu. Onur Başkanımızın sayesinde yollarımız yapıldı. Ona çok teşekkür ederiz.
İlçemiz genelindeki tüm sıkıntılı yerlerin çalışmalarını titizlikle sürdürmeye devam edeceğiz.